Merhaba, ben Altıntepe Kızılay Tıp Merkezi'nden uzman klinik psikolog Sena Nuraltan. Bugün sizlere dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu hakkında bilgi vereceğim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu çocukların dikkatini sürdürmesi, odaklanması, konsantrasyonunun yeteri miktarda olmaması, aynı zamanda aceleciliğinin ve hareketliliğinin olması anlamına gelmektedir. Çocukluk döneminde başlayan ve nörogelişimsel olarak devam eden bir bozukluktur. Tanı genellikle çocuk psikiyatristleri tarafından okul döneminde konulmaktadır. Çocuklarda sırasını bekleme, konuşma arasına girme, ödev yapmakta zorlanma, ödev yaparken bir yerde sabit oturma, bir işi uzun süre devam ettirebilme, konsantrasyonu uzun süre tutabilme, acelecilik, sabırsızlık, hareketlilik, bir yerde sabit duramama gibi durumlarla kendisini gösteren bir bozukluktur. Bu bahsettiğim durumların ikiden fazla ortamda olması gerekmektedir tanı konulabilmesi için. Çocuk psikiyatristleri tarafından tanı konulduğunda gerektiğinde ilaç tedavisine başlanabilmektedir. Bizler de çocuk psikologları olarak ailelere psikoeğitim vererek, çocuklarla da bilişsel davranışçı terapi uygulamaları yaparak bu sorunun mümkün mertebe azaltılabilmesi için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sağlıklı günler dilerim.
Sağlıklı bir yol buradan geçiyor.